Daha önce videolarını paylaştığımız fabrikamızda imalat esnasındaki videoları paylaşmıştık. üç noktada takviye çıktı bize F R P sargı. E, soket üzerinden iki metrelik olan bölümde, e, kolonun üstünde gusede ve gusenin, yani kolonun e, üstündeki guse ile kiriş arasındaki bölümde e, çelik takviye çıktı. E, çelik takviyemizi bulonlarla sabitledik. Çelik takviyenin çevresindeki boşlukları alabilmek için de grout harcıyla doldurduk. O da çok önemli çünkü. Hani o kesme kuvveti, deprem sırasında kesme kuvveti geldiğinde boşluk olmaması lazım. Şu an bulonlarla tutturmuştuk. Boşluk yoktu ama beton ve levha arasında kalan boşluğu da alabilmemiz için, yani onu da doldurabilmemiz için özel grout dediğimiz e, harçla, e, viskozitesi yoğun olarak harçla doldurduk. Tamirlerimizi yaptık, boyadık ve tertemiz bir şekilde teslim ediyoruz. E, daha güvenli bir fabrikamız oldu. Teşekkür ederim.